Projenin anlam ve önemi konusunda bilgilendirme konuşması yapmak üzere İl Müdürümüz Sayın Ahmet Yavuz Karaca'yı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli çiftçilerimiz diye başlamak istiyorum ben. Çünkü zira onlar alın terleriyle, emekleriyle bizi doyuran, bizi pandemide dahi muhanete muhtaç etmeyen çiftçilerimiz, elleri nasırlı çiftçilerimiz diye başlıyorum. Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, siyasi parti temsilcilerimiz, muhtarlarımız, basınımız, bize ilgi gösterip buraya gelen basınımıza da çok teşekkür ediyorum. İstanbul denince akla belki herkesin işte koca koca binalar, metropol bir şehir akla gelir. Ekonomi, finans, tarih, kültür akla gelir ama son dönemlerde gerek yerel yönetimlerimiz, gerekse bizlerin çabasıyla özellikle tarımsal potansiyeli de öne çıkartmaya çalışıyoruz. Bu noktada da başarılı olduğumuza inanıyoruz. İstanbul aynı zamanda bir tarım kenti. %17'lik tarım potansiyeliyle, toprağıyla, %44'ü orman, %17'si tarım arazisine sahip. Bu da burada da şu anda Silivri'de bu noktada en büyük paya sahip olan ilçelerimizden bir tanesi. Biz İstanbul İl Müdürlüğü olarak, bakanlık olarak yaklaşık olarak 80 milyon civarında bitkisel üretim kısmına sadece destek sağladık 2021 yılında. Bunun dışında yerel projelere de imza attık. Ne? Mesela az önce ilçe müdürümüz de bahsetti. Fide dağıtımı yaptık. İstanbul genelinde 2,5 milyon yerli ve milli fideyi toprakla buluşturduk. Yine aronya, ahududu, böğürtlen üretimiyle ilgili projelerimiz hayata geçti. Yine şu anda yaptığımız projeyle yaklaşık olarak 20 bin dekar alanda %75 hibeli olarak veriyoruz kanola tohumlarımızı. 4 ilçemizde uyguluyoruz projeyi. Silivri, Çatalca, Arnavutköy ve Büyükçekmece'de. Bütün taleplere karşıladık. Yani kıymetli hazırına onu söyleyeyim. Çiftçimizin hiçbir talebinde geri çevirmedik. Yaklaşık olarak 1.600.000 bütçeli bir proje. Yani hiçbir çiftçimiz bizden talebi gelip de geriye dönmedi. Yine geçen dönemde ayçiçeği tohumu verdik. Yine onda da %75 hibeli bir şekilde. Buradaki aynı olan desteklerimiz, nakdi desteklerimizin yanında projelerle aynı destekleri de sağladık. Sağlamaya da devam edeceğiz. Kanola üretimi bakımından, hani dedim ya az önce, İstanbul aynı zamanda bir tarım kenti. İstanbul manda varlığı bakımından Türkiye üçüncüsü, işletmeden elde edilen gelir bakımından Türkiye birincisi.
Kanola üretiminde Türkiye beşincisi. Yani birçok ile baktığınızda tarımsal alanı İstanbul'dan çok çok kat kat büyük olan illere nazaran illerde dikkate alırsak çok önemli bir başarı. Bu İstanbul çiftçisinin başarısı. Yine ayçiçeği üretiminde 12. sırada, fındık üretiminde 12. sırada, böyle birçok çiçek üretiminde ilk sıralarda yer alıyor. Yani sıraladığımız zaman anlatsam şimdi bayağı bir süre geçer. Vaktinizi de almak istemiyorum. Bizler çiftçilerimize şunu diyoruz. Yeter ki üretin, yeter ki üretin, üretmek sizden, destek bizden. Az önce Önder çiftçimizin dediği gibi üretim fazlası. Şimdi şunu söyleyeyim. Dünya tarımın değerini, tarımsal üretimin değerini pandemiyle beraber biz söylüyorduk, hepimiz söylüyorduk, inanmıyordu ama pandemiyle beraber çok acı bir şekilde tecrübe ettiler. Allah razı olsun bizim çiftçimizden, üreticimizden bizi kimseye muhtaç etmediler. Ülke olarak kendi kendimize yettik o dönemde. Arkasından ne oldu? Bir de dünyanın hububat ambarı olan iki ülke kapıştı. Kuzeyimizde bir savaş var. Bu savaşa rağmen bu savaş bize şunu gösterdi. Dedi ki üretim, üretim, üretim. Bunu çok iyi anladık. Bu noktada alan ne kadar genişlerse genişlesin. Bugüne kadar olduğu gibi bakanlığımız hiçbir çiftçimizin ürettiği ürünü yerde koymayacaktır. Fiyat bakımından da buğdayda gördük, fındıkta gördük, üzümde gördük ve vesaire hepsinde nasıl güzel fiyat verdiyse ayçiçeğinde aynı şekilde kanolada da hiçbir problem olmayacağını belirtmek istiyorum. Ayrıca Sayın Bakanımız da son dönemlerde üstüne basa basa söylüyor. Karbon ayak izini azaltarak yerinde üretimle büyük şehirleri yerinde doyurmak, kent tarımıyla ilgili de projelerimizi geliştiriyoruz. İnşallah yakın zamanda çok daha o alanda da çok güzel projelerimiz hayata geçecek. Ben çok da fazla sözü uzatmak istemiyorum. Tohumlarımızın çiftçilerimize hayırlı olmasını istiyoruz, diliyorum. İnşallah bol, bereketli bir sezon geçirirler. İstanbul'un bir farkı da var. Diğer illere göre, diğer başka yerlere, bölgelere göre birim alandan alınan ürün bakımından da Türkiye'de çok önlerde. Kanola'da da ayçiçeğinde de gerçekten birim alanda en yüksek verimin alındığı illerin başında geliyor. Bereketli bir yıl diliyorum. Hepimiz için hayırlı olsun, bereketli olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum.